Videoya like atıp kanala abone olana inşallah istediği efsanevi karakter çıkar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna güncelleme geldi ve sonunda oyuna girmeyi başardık abi. Gerçekten saatlerdir arkadaşlar oyuna girmek için uğraşıyorum ve arkadaşlar oyun sonunda açıldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 118 tane kutumuz var. Bugün abi 118 kutudan Jacky'yi çıkartacağız abi. Yani büyük ihtimalle Jacky çıkacak. Ve arkadaşlar markete de ücretsiz bir şekilde bir tane mega kutu geldi. Ne yapalım arkadaşlar? Bence hemen yapıştıralım bunu. Hiç beklemeye gerek yok gençler. Basıyorum. Umarım 6 yazar. Ve 5 yazdı be tüh. Yani arkadaşlar olsun, hiç sorun değil. Görmüş olduğunuz gibi 108 tane küçük kutumuz var. 10 tane de büyük kutumuz var. Bugün abi bu kutulardan Jacky'yi çıkartacağız. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde başlıyorum. Ve arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın gençler. Şu anda videoyu herkes beğenirse sevinirim. Ve hala kanalıma abone değilseniz de aşağıdan muhakkak kanala abone olun. Başlıyorum abi. Yani umarım Jacky bugün bize çıkacak abi. Yani büyük ihtimalle gelecek o Jacky. Yani inşallah gelir. Hadi be Supercell. Ver Jacky'yi. Yani şu anda kendi hesabımda da birkaç tane kutu vardı. Ama maalesef ki Jacky'yi vermedi arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok sinirliyim. Hadi. Hadi Supercell. Şimdi bir tane büyük kutu patlatıyorum. Bastım abi. Yan be güzelim. Maalesef ki yanmadı. Sorun değil abi. Daha bir sürü kutumuz var. Yani %99 bugün Jacky'yi çıkartacağız. %1 ihtimal de belki gelmeme ihtimali var. Yani umarım çıkar gençler. Ve arkadaşlar söylediğim gibi videoya bir like atın. Şu anda Jacky'yi bir çıkarsak var ya, gerçekten çok güzel olur. Daha abi 93 tane kutumuz var. 92 kaldı. Abi o Jacky bana çıkacak ya. Gerçekten çok istiyorum arkadaşlar Jacky'nin çıkmasını. Şu anda bir takipçimin hesabında kutuları açıyorum. Umarım Jacky'yi bana verir. Şimdi abi bir tane daha büyük kutu açacağım. Hadi be genç be. Parıldasaydım be. Tüh be. Yani arkadaşlar hiç, hiç sorun değil. Çünkü daha bir sürü kutumuz var. Yani ben Jacky'yi vereceğini düşünüyorum. Ve 3 elmas geldi. Güzel abi. Bir tane daha büyük kutu patlatalım. Bastım. 3 yazdı yine. Ama maalesef ki parıldamadı. Parıldamadı abi. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi.
Ve arkadaşlar Jacky geldi be. İşte bu be. İşte bu be. Ve amacımıza ulaştık gençler. Jacky'yi çıkardık. Yani Supercell seni gerçekten çok seviyorum. Şu anda şunu bir ekran fotosu alacağım. Ve arkadaşlar sonunda ekran fotosu almayı başardım. Ve abi yeni karakter Jacky'yi çıkardık gençler. Hayırlı olsun. Jacky'mizi çıkardık ve arkadaşlar daha bir sürü kutumuz var şu anda. Hemen bunları hızlı bir şekilde yardıralım abi. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Yani Jacky'ye belki yıldız puanı verir. Abi Jacky'yi çıkardık be. İşte bu be. Ve arkadaşlar normal kutudan, yani ücretsiz kutudan çıkardık. Yani gerçekten çok mutlu. Sevdiğim şirket Supercell. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu anda çok boş yaptım. Neyse arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 70 tane kutumuz var. Bunları da açalım. Ve karakterimize güç puanı çıkartalım. Abi dur, yanlış yere girdik. Abi Jacky'ye ver güç puanı. Jacky'ye. Başka karaktere verme. Sabırsız Jacky'ye güç puanı ver lütfen. Yani arkadaşlar daha bir sürü kutumuz var. Şu anda belki yeni karakter daha gelebilir. Yani bir yeni karakter daha verebilir bana. Abi bir tane büyük kutu patlatacağım ya. Fazla sabırsızlandım. Bastım ama bir şey gelmedi. Abi dur. Yanlış yere girdim yine. Hemen arkadaşlar hız kesmeden devam edelim. Yani belki bir karakter daha gelebilir. Ve Jacky'ye sonunda bir güç puanı geldi. Hadi abi Jacky'ye ver güç puanlarını. Ne olursun başka karakterlere verme. Ne olur sen onlara kıyma. Ve Jacky'ye bir daha verdi. Şu anda yükseltme yapabiliyor muyuz? Maalesef yapamıyoruz. Daha eksik arkadaşlar. Abi daha 50 tane kutumuz var. Yani şu anda belki bir tane daha karakter verebilir. Abi dur. Yanlış yere giriyorum ya. Maalesef ki hep elim çarpıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve abi Jacky'yi çıkardık be. Hem de ücretsiz kutudan abi. Yani gerçekten çok şanslıyız. Jacky'miz çıktı. Ve bir daha verdi güç puanı, güzel.
Ve şimdi bir tane daha büyük kutu açacağım. Hadi abi şöyle bir tane de bir efsanevi karakter versem var ya. Gerçekten süper olur. Abi bir tane daha patlatayım hemen. Hop. Ve arkadaşlar daha 43 tane kutumuz var. Hemen bunları açmaya devam edelim. Ve Jacky'ye bayağı bir güç puanı da çıkardık. Yani buradan da onun seviyesini yükselteceğiz. Ve arkadaşlar söylediğim gibi videoya muhakkak bir like atın gençler. Görmüş olduğunuz gibi yeni karakteri çıkardık. Yani videoya bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. 35 tane kutumuz var. Yani bende de bayağı kutu varmış ya. Ve bundan bir şey gelmedi. Hadi abi. Hadi abi. Ver bir karakter daha da. Yani şu anda vermesen de olur. Ve 3 elmas geldi. Güzel abi. Güzel gençler. Şu anda gerçekten çok güzel gidiyoruz. Ve 8 elmas geldi. Oha. Gerçekten oha diyorum. Ve arkadaşlar bir karakter daha geldi. Bir süper enderimiz daha çıktı. Abi şaka gibi ya. Hiç beklemediğim bir anda geldi. Yani şu anda beni çok fazla mutlu etmedi arkadaşlar. Abi yeni karakteri çıkarmışız. Ne yapayım ben diğer karakterleri? Hiç umurumda da değil. Yani şöyle bir belki bir efsanevi karakter gelse mutlu olabilirim arkadaşlar. Hadi abi hadi. Ve 15 tane daha kutumuz var arkadaşlar. Abi dur ya. Hep yanlış yere çarpıyor elim. Kusura bakmayın gençler. Ve arkadaşlar büyük kutuları da bir şöyle elden çıkartalım. Hemen şunu da açayım ya abi. Maalesef ki bir şey gelmedi. Yani gelmezlere gelmesin be. Yeni karakter çıkmış. Ben ne yapayım gerisini? Yani çok da umurumda değil arkadaşlar. Yani abi şu karaktere bayağı bir güç puanı çıkardık ya. Yani şu an gerçekten çok iyi oldu. Bayağı bir güç puanı çıktı. Ve arkadaşlar kutularımız bitti. Şu anda yeni karakterimizi bir yükseltelim. Ve hemen yükseltme işlemimizi yaptık arkadaşlar. Normal savaşa girmeyeceğim arkadaşlar. Şu anda normal savaşa girmek zor oluyor abi.
Ve arkadaşlar hemen şöyle bir dostluk maçı gireceğim. Ve arkadaşlar böylelikle yeni karakterimizle de oynamış olacağız. Abi şu karakteri bir deneyelim ya. Yani arkadaşlar çok değişik bir karakter ya. Yani vallahi çok değişik bir karakter. Aksesuarı da çok değişik arkadaşlar. Şurada bir tane kutumuz varmış. Bunu da hemen kıralım. Yani arkadaşlar gerçekten çok değişik ve çok güzel bir karakter. Şurada bir kutumuz var. Bunu da kıralım. Ve şu anda onun ultisini atayım arkadaşlar. Ve Emz'i aldık. Abi <laughs> vallahi arkadaşlar benim oyun kastı. Ve arkadaşlar böylelikle yeni karakteri size göstermiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi şu anlık yalnızca bir tane yıldız gücü var. Şu anda gerçekten yeni karakteri çok sevdim. Ve onunla bir daha oynamak istiyorum. Ama yalnızca botlara karşı oynuyoruz arkadaşlar. Abi bakın şöyle vurduğu yeri sarsıyor arkadaşlar. Vurduğu yeri sarsan bir karakter ve sağlığı da gerçekten bayağı fazla. Yani abi gerçekten çok zevkli bir karakter ya. Vallahi. Böyle vurduğu yeri sarsıyor. Şu karşıda da El Primo geliyor. Abi dur. Vallahi az daha ölecektim.
Botlar da abi manyak oynuyor gerçekten ya. Yani arkadaşlar ben yeni karakteri gerçekten çok beğendim. Yani arkadaşlar bence 10 numara bir karakter, inşallah da herkese çıkar. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.